Osmanlı'nın Rumeli'de fethettiği ilk yer Çimpe Kalesi. Osmanlı'da ilk medrese hangi hükümdar döneminde kuruldu? Orhan Bey döneminde kuruldu. Mühendishane-i Bahri Hümayun'u kim kurdu? bin yedi yüz yetmiş dört yılında vefat eden üçüncü Mustafa kurdu. Yörük Kadını Portresi kimin eseridir? Abidin Dino. Kirpi lakaplı yazar kimdir? Refik Halit Karay'dır. Süveyş Kanalı'nı millileştiren Mısır de devlet adamı kimdir? Cemal Abdülnasır'dır. Pakistan Bağımsızlık Hareketi'nin lideri kimdir? Muhammed Ali Cinnah'tır. Ülke, ülke toprakları padişah ve oğullarınındır anlayışını getiren Osmanlı padişahı kimdir? üçüncü Murat'tır. Osmanlı'da ilk defa para basan hükümdar kimdir? Osman Bey'dir. Osmanlı'nın ilk medrese müderrisi kimdir? Davud-u Kayser'dir. İlk kadı tayinini yapan padişah kimdir? Osman Bey'dir. Sovyet Rusya'nın Berlin'den batılı devletleri çıkartmak istemesi sonucu meydana gelen olay nedir?